Paşa hazırlan, kavgaya gidiyoruz. Hadi abi.
Geldim, hazırım.
Paşa bu ne hal?
Ne olmamış mı?
Adamlara soruşturma mı açacağız paşa?
Çok çetrefilli bir olaydı. Kendini verememezliği.
Kahvaltı hazır. E hadi sokulun beyler. Bak, ama elinle yiyorsun Cevat, görüyor.
Okudum, kabul ediyorum ya.
Sözleşmeyi kabul ettiniz.
Evet.
Nadim.
Efendim Erdal abi.
Sen metalci misin, rapçi misin?
Ben her türlü müzik dinlerim abi.
Ben metalciyim.
Tamam abim.
Abi sesim geliyor mu? Şimdi. Şimdi geliyor mu? Nasıl gelmez abi ya?
Bu görevi kim almak ister çocuklar?
Ben yaparım hocam.
Örtümü yıkatıyorsun, sefere mi çıkıyorsun? Geç!
Aşkım telefonun şifresi neydi?
İlk tanıştığımız günün saati ve dakikası aşkım.
Ya teyzeciğim, kilolu teyze sen, evet. Bir perdeyi açtım hemen röntgene başladım. Bak kız falan atmadım eve, korkma.
Çekil be, çekil. Sayın müşteriler, ben evlendim. Oh be canıma değsin. Oh!
Ya sen ne bakıyorsun?
Doğa mesaj özelliği.
Really nigga? Fuck you.
Sivilcen çıkmış buranda. Akbil de basıyorum mu anla? <laughs> Amına kodumun yarması. Çok sinir oluyorum buna. Onları hep bozmaya çalışıyorum.
Bu kuş dövmesi benim karakterimi ve özgür ruhumu temsil ediyor.
Doktor bey, babamın durumu nasıl?
Ben hasta bakıcıyım abi.
Aa, pardon.
Şşt, gel doktorum gel.
Şu bulaşıkları bir yıkayın hadi. Ne ev taşıması abi? Bulaşık dedik, iki kişiyi kaybettik ya.
Şimdi burada sizin ağzınıza çok pis sıçardım da. Siz dua edin. Başkasının evinde sıçamıyorum lan.
Hep aynı şeyi mi giyiyorsun? Allah belanı versin.
Vallahi durum böyle Ayşe. Yani yediğim salatada bile seni arıyorum. Ya bir hıyarın eksikliği bu kadar mı belli olur be canım? Milletin babası milyarlar miras bırakıyor. Benim babamın bırakacağı tek miras genetik şeker hastalığı, başka bir bak.
Abişim benim banyo mu yapıyormuş?
Arkadaşlar, Ziraat Bankası sponsorluğu altında yaptığımız söyleşimiz devam ediyor. Çok güzel geçiyor. Merhaba Ziraat. Merhaba.
Kanka sen hangi takımlısın? Ben takım tutmuyorum. Ben Türkiye sporluyum. Türkiye. Oh oh.
Berkcan Uyan.
Ya benim şarjlar geçti lan. Meditasyonu buldum.
Uçmak. Havalanmak. Kelebek.
Paşa hazırlan, kavgaya gidiyoruz. Hadi abi.
Geldim, hazırım.
Paşa bu ne hal?
Ne olmamış mı?
Adamlara soruşturma mı açacağız paşa?
Çok çetrefilli bir olaydı. Kendini verememezliği.
Kahvaltı hazır. E hadi sokulun beyler. Bak, ama elinle yiyorsun Cevat, görüyor.
Okudum, kabul ediyorum ya.
Sözleşmeyi kabul ettiniz.
Evet.
Nadim.
Karakterimi ve özgür ruhumu temsil ediyor.
Doktor bey, babamın durumu nasıl?
Ben hasta bakıcıyım abi.
Aa, pardon.
Şşt, gel doktorum gel.
Şu bulaşıkları bir yıkayın hadi. Ne ev taşıması abi? Bulaşık dedik, iki kişiyi kaybettik ya.
Şimdi burada sizin ağzınıza çok pis sıçardım da. Siz dua edin. Başkasının evinde sıçamıyorum lan.
Kilolu teyze sen, evet. Bir perdeyi açtım hemen röntgene başladım. Bak kız falan atmadım eve, korkma.
Çekil be, çekil. Sayın müşteriler, ben evlendim. Oh be canıma değsin. Oh!
Ya sen ne bakıyorsun?
Doğa mesaj özelliği.
Really nigga? Fuck you.
Şşt, sivilcen çıkmış buranda. Akbil de basıyorum mu onunla? <laughs> Amına kodumun yarması. Çok sinir oluyorum buna. Onları hep bozmaya çalışıyorum.
Bu kuş dövmesi benim.
Efendim Erdal abi.
Sen metalci misin, rapçi misin?
Ben her türlü müzik dinlerim abi.
Ben metalciyim.
Tamam abim.
Abi sesim geliyor mu? Şimdi. Şimdi geliyor mu? Nasıl gelmez abi ya?
Bu görevi kim almak ister çocuklar?
Ben yaparım hocam.
Örtümü yıkatıyorsun, sefere mi çıkıyorsun? Geç!
Aşkım telefonun şifresi neydi?
İlk tanıştığımız günün saati ve dakikası aşkım.
Ya teyzeciğim.
Hep aynı şeyi mi giyiyorsun? Allah belanı versin.
Vallahi durum böyle Ayşe. Yani yediğim salatada bile seni arıyorum. Ya bir hıyarın eksikliği bu kadar mı belli olur be canım? Milletin babası milyarlar miras bırakıyor. Benim babamın bırakacağı tek miras genetik şeker hastalığı, başka bir bak.
Abişim benim banyo mu yapıyormuş?
Arkadaşlar, Ziraat Bankası sponsorluğu altında yaptığımız söyleşimiz devam ediyor.